Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Katre tevhid denizinden ifade-i meram. Malumdur ki insan hasbel kader çok yollara sülûk eder ve o yolda çok musibet ve düşmanlara rast gelir. Bazen kurtulursa da bazen de boğulur. Ben de kader-i ilahinin sevkiyle pek acip bir yola girmiştim ve pek çok belalara ve düşmanlara tesadüf ettim. Fakat aciz ve fakrımı vesile yaparak Rabbime iltica ettim. İnayet-i ezeliye beni Kur'an'a teslim edip Kur'an'ı bana muallim yaptı. İşte Kur'an'dan aldığım dersler sayesinde o belalardan halas olduğum gibi nefis ve şeytan ile yaptığım muharebelerden de muzafferen kurtuldum. Bütün ehli dalaletin vekili olan nefis ve şeytanla ilk müsaademe Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah kelimelerinde vuku buldu. Bu kelimelerin kalelerinde tahassun ederek o düşmanlarla münakaşalara giriştim. Her bir kelimede 30 defa meydan muharebesi vuku'a geldi. Bu risalede yazılan her bir kelime, her bir kayıt kazandığım bir muzafferiyeti işarettir. Bu risalede yazılan hakikatler zıtlarına bir imkanı vehmi kalmayacak derecede yazılmıştır. Uzun bir hakikate delili ile beraber bir kayıt veya bir sıfatla işaret yapılıyor. İhtar, bu zamanın cereyanı benim gibi çoklarını vehmi tehlikelere atmıştır. İnşallah bu eser Allah'ın izniyle onları kurtaracak ümidindeyim.
Oku, bir de oku.
İfade-i meram, tevhid denizinden ifade-i meram. Malumdur ki insan hasbel kader çok yollara sülûk eder ve o yolda çok musibet ve düşmanlara rast gelir. Bazen kurtulursa da bazen de boğulur.
Yani insanların hayat güzergahı asude bir deniz gibi değildir. Dünyanın en güzel arabasında alsan, değil mi? Kutuba doğru gidince karlar, buralar, fırtınalar ne yapar? Seni paralar ve parçalar. Yukarıya çıktıkça soğuk, kış, bora, ekvatora indikçe sıcaklık ve bunalım. İnsan hayatı da öyle. Her yaşın bir imtihanı var. Her yaşın vartası var. Tehlikesi var. Bakın. Bu vartaları aşmak, bu yollarda istikamete medar, hedefe ulaşmak, Allah'ın avn inayetine mazhar olanlar için çok kolaydır. Eğer o müzaharet, o rahmet olmazsa o yollarda insan perişan olabilir. Oku şimdi.
Malumdur ki insan hasbel kader çok yollara sülük eder ve o yolda çok musibet ve düşmanlara rast gelir. Bazen kurtulursa da bazen de boğulur. Ben de kaderi ilahinin sevkiyle pek acip bir yola girmiştim. Ve pek çok belalara ve düşmanlara tesadüf ettim. Fakat aciz ve fakrımı vesile yaparak Rabbime iltica ettim. İnayet-i ezeliye beni Kur'an'a teslim edip,
Bak buna da önemli bak. Acz ve fakr şefaatçidir.
Allah'a karşı istiğna olmaz. Kibir, gurur insanı delalete, sapıklığa götürür. Kulluk Allah'a karşı aczını, fakr ve noksanını bilmektir. Bu şekilde gidersen, bakın burada bir cümle daha var, oku.
Fakat aciz ve fakrımı vesile yaparak Rabbime iltica ettim. İnayeti ezeliye beni Kur'an'a teslim edip
Dur, bak. Bak, Kur'an'a teslim oldun mu sahili selamete çıkarsın. Kur'an'a teslim olan sahili selamete çıkar. Kur'an'dan yolunu sapan her türlü delaletin, fıskın, ihanetin çukuruna düşer. Evet.
Kur'an'ı bana muallim yaptı.
İşte Kur'an'a teslim olursan Kur'an sana ne olur? Muallim olur, değil mi? Kur'an muallim olursa bu muallim yanlış yapar mı? Haşa. İnsanı yanlış kulvarlara sokar mı? Şimdi adam Kur'an'ı bırakıyor, felsefeye gidiyor. Düşüncelere gidiyor, batıl yollara, bataklara gidiyor. Daha dünyadayken helak oluyor, perişan oluyor. Ebedi hayatını da ebediyen kaybediyor. Evet.
İşte Kur'an'dan aldığım dersler sayesinde o belalardan halas olduğum gibi nefis ve şeytan ile yaptığım muharebelerden de muzafferen kurtuldum.
Evet.
Bütün ehli dalaletin vekili olan nefis ve şeytanla ilk müsaademe Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah kelimelerinde vuku buldu.
Bir daha oku onu.
Bütün ehli dalaletin vekili olan nefis ve şeytanla ilk müsaademe Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah kelimelerinde vuku buldu.
Ne? Şimdi bu üç kelam, dört kelam, Müslümanın itikat dünyasının temelleri, esasları. Bak. Şeytan insanla bulaşırsa, insana yaklaşırsa, insanı haktan ve hakikattan uzaklaştırmak için şeytan cüz'i meselelerle meşgul olmaz.
Şimdi şurada bir tane bir köşk var, saray var. Bir tane kurşun at. At. Sarayın bir taşını deler. Saray yıkılır mı?
Yok.
Yıkılmaz. Ama sen bu sarayı yıkmak, paralamak, parçalamak istiyorsan o sarayın içerisine ne koyacaksın? Dinamit koyacaksın. Sütunları, ana sütunlarını yıkıp devireceksin ki saray da yıkılsın.
Ya. Ya.
Bak şeytan insana önce, şeytan küçük günahlarla insanla meşgul olmaz. Zaten küçük günahı ayette de var ya, iki namaz arası küçük günahları affediyor mu? Allah siliyor. Şeytan insanın önce itikat dünyasını bombardıman etmek ister.
Allah.
Bakın şimdi oku, o devam et. Tamam oku. Heh, oku. Şurayı da oku ya.
Bütün ehli dalaletin vekili olan nefis ve şeytanla ilk müsaademe
Ha, ilk çatışma neydi? Bak Subhanallah bir.
Subhanallahi
Oku.
velhamdülillah ve la ilahe illallah
Elhamdülillah iki. Allah'tan başka ilah yoktur üç.
vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Allahu Ekber. Ve la kuvvete. Bak evet.
Vuku